Öncelikle herkese merhabalar. Ben uzman estetisyen Deniz Kalender. Sana bu videoda masajın tüm tekniklerini uygulamalı bir şekilde göstereceğim ve her tekniğin açılımını, ne amaçla nasıl uygulandığını da anlatacağım. Önce not kağıtlarını yanına al ve izle, öğren. Güzel yorumlarını da videonun altına bırakabilirsin.
Öfrolaj hareketini, yani sıvazlama hareketini yapıyoruz. Fransızca anlamı sıyırıp geçmektir. Tüm ellerle uygulanır. Kan ve lenf yollarına doğru düz kaydırma hareketleridir. Etkileşimi kan dolaşımını arttırmaktır. Zararlı atıkları atılmasını sağlar. Dokuların beslenmesini sağlar ve sinirleri sakinleştirir. Sıvazlama tekniğiyle öfralaja benzer kan ve lenf yollarına değil her yöne yapılabilir.
Masajda özellikle ben şimdi video çektiğim için açık ışık kullanmak durumundayım. Loş ışık olmalı. Tuz lambası kullanabilirsiniz. Hem negatif enerjiyi temizlemede destekçi olur. Hem de görünüm olarak da zihni dinlendiren bir görünüm sağlar.
İkinci hareketimiz basınç hareketleri, yani petrisaj yöntemidir. Bir kastan diğer kasa veya kas gruplarına etki eder. Tüm el ve parmak uçlarıyla da yapılabilir. Gevşetici, canlandırıcı, kan dolaşımını arttırıcı, karın bölgesine de uygulandığında da kabızlığa iyi gelen bir masaj yöntemidir. Kemik üzerine yapıldığında da beslenmesini sağlar. Petrisaj hareketleri yoğurma anlamında da kullanabiliriz.
Masajın vazgeçilmezi mutlaka uzak doğu müzikleridir. Uzak doğu müzikleriyle masaj yaptığınızda danışanınızın bedeni dinlenirken aynı zamanda zihni de dinlenmiş olur. Çünkü sakin bir şekilde dinlenmek daha etkileyici olur.
Üçüncü hareketimiz friksiyondur. Fazla basınçla yapılan küçük ve derin hareketlerdir. Baş parmak veya parmak uçlarıyla dairesel ve yatay yönde de uygulanabilir. Eklem sertliği ve sırtta bulunan, işte bacakta bulunan sertliklerin yumuşatılması ve gevşetilmesi, beslenmesi ve hareketliliğin artırılması için yapılır.
Hafif tütsüler ve mum ışıkları da tercih edebilirsin. Bu da ferah bir görünüm sağlar. Aynı zamanda hoş kokular da dinlendiriciliğini sunar. dört Vibrasyon hareketler tek veya iki elle parmak uçlarıyla dokuları titreterek yapılır.
Dokuların gevşetilmesi, sinirlerin gevşetilmesi, karın ve iç organlardaki şişkinliklerin giderilmesinde, vücutta da ödemin atılmasında etkilidir. Bu vibrasyon hareketini özellikle basınç yöntemiyle yaptığın için selülit tedavilerinde çok etkin olarak kullanabilirsin. Ve oradaki selülitli bölgenin giderilmesinde ve yağ parçalamada etkin sonuçlar alabilirsin. Ama ilerleyen seanslarda daha yoğun ve baskılı uygulaman tavsiye edilir. Şu andaki misafirimizin altıncı seansı olduğu için biraz daha baskılı, selülitleri ağırlıklı şekilde çalışıyoruz. Ama amacın selülit ve yağ parçalama değilse bu baskıyı teni kızarmayacak, hasarlanmayacak şekilde uygulamalısın. Yine yağ dokusunu sıkılaştırıp vücuttan ödem ve toksin atımını sağlamak amaçlı yaptığımız bir harekettir. Ve arada yine öfrelaj hareketiyle vücutta destekleme sağlayabiliriz. Bu sayede kasların desteklenmesi mümkün olur. Aynı zamanda da derinin sıkılaşmasına da destekleyen bir işlemdir masaj yöntemleri. Beşinci ve son hareketimiz olan tapotmen hareketlerdir. Bu harekette bilekler gergin, parmaklar gevşek olmalıdır. Kaba dokularda parmak uçları yapılır. Parmakla ittireceksin.
Ha, şu hareket.
Aynen ama şey bak, aşağıdan yukarıya çaprazlama gideceksin.